Haylaz Zeliş Pet Shop'ta köpek arıyor. Bugün çok ama çok heyecanlıyım çünkü bir köpek almak için Pet Shop'a gidiyorum. Kapıdan girer girmez bir sürü ses duydum. Miyav, hav, hav, cik cik. Bir de mö. Ben dedim. Köpek nerede? Acaba Pet Shop sahibi geldi, buyurun. Dedi köpekler, şurada ilk kafeste minicik bir köpek vardı. Ama ben yaklaşınca hav yerine miyav dedi. İkinci kafesteki hav hav diye bağırdı. Ama kuyruğunu yılan gibi sallıyordu. Ben dedim bu köpek değil, bu karışık bir şey. Üçüncü kafesteki zıplıyordu. Zıpladı, zıpladı, zıpladı. Ve benim kafama kondu. Dedim ki ben kedi almayacaktım. Kuş hiç almayacaktım. Bu da ne pet shop sahibi geldi. Dedi ki, o bizim zıp zıp köpeğimiz, havlamaz zıplar. İstersen senin olsun. Ben baktım. Zıp zıp köpek bana göz kırptı. Sonra zıp zıp yaptı. Sonra pırt yaptı. Ve hav dedi ben. İşte bu dedim. Haylaz Zeliş'e yakışan köpek. Bu köpeğimin adını da koydum. Zıp pırt. Şimdi biz en iyi arkadaş olduk. Zıp zıp oynuyoruz. Pırt pırt gülüyoruz. Eğer sen de bu macerayı sevdiysen kanalımıza abone olmayı unutma. Beğen tuşuna basarsan zıp pırt havlayarak zıplar. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Bay bay Haylaz Zeliş dostları.